Heyecanını yaşadığımızı ifade etmek istiyorum. Bazı noktalar, bölgeler var ki orada yaşayan insanın metronun kelimesini dahi, ifadesini dahi duyması mümkün olmayan noktaların projelendirdiğini kendileri de hayranlıkla ve hayretle izliyorlar ve takdir ediyorlar. Sarıyer'e metrodan bahsettik iki bin yirmi üç sonrası için, iki bin on dokuz sonrası için konuştuğumuz. Beykoz'da da aynı şekilde sahilden, metrodan bahsediyoruz. Yani İstanbul'da metronun gitmediği bir ilçe, hatta birkaç hattın ulaşmadığı ilçe kalmayacak. Bu hale getiriyoruz. Her tarafa metro ağlarıyla, demir ağlarla İstanbul'u alttan örmekteyiz. Bu bir hayaller manzumesi değil. Bir hayallerden bahsetmiyoruz. Ortaya koyduğumuz ve başarıyla hayata geçirdiğimiz güzelliklerden bahsediyoruz. Ve istiyoruz ki İstanbul'da yaşayan herkes İstanbul'un yaşamanın tadını, zevkini alsın. Biraz önce bahsettim. İstanbul'daki metro ağlarımızın teknolojik gelişmişliği dünyanın en ileri teknolojisi. Altını çizerek söylüyorum. Çünkü nerede hangisini gördüysek, nerede başarılı bir çalışma varsa İstanbul'a taşıdık. Hatta geliştirdik, daha ileriye götürdük. Son dönem yaptığımız metroların makinist olmadan, sürücüsü olmadan kullanabilecek halde olduğunu burada öz-, gururla ifade edebilirim. Yani sistemi koruyorsunuz, hiç karışmıyorsunuz. Sistem elektronik olarak kendisini taşıyor, duraklarda gelip duruyor, yolcusunu alıp ve devam ediyor. Böyle bir ileri teknoloji. Hatta evvelsi gün New York'ta görüştüğümüz bazı kimselerle İstanbul'a geldiklerinde metroyu kullananlardan bahsedenler çok ileri bir metronuz, çok kaliteli metronuz var diye bizi övgüyle bahsettiler. Dünya artık küçüldü. Herhangi bir noktada, herhangi bir şehirde ne olup bittiğini bir öteki uçtaki insan rahatlıkla biliyor ve görüyor ve takip ediyor. İstanbul'u da onlar takip ediyor, biz de dünyayı takip ediyoruz. İşte istiyoruz ki İstanbul hiçbir konuda diğerlerinden geri kalmasın. Ve bütçemizin biraz önce bahsettiğim gibi kilometresi yüz milyon lira civarında olan böyle bir yatırımı İstanbulluların, sizin bize emanet ettiğiniz bütçeden ortaya koyuyoruz. Ve buradaki hizmetlerimiz İstanbul'un İstanbul'a gururla yansıtmaya çalıştığımız duygularımızdır, arzumuzdur, heyecanımızdır. Çünkü bir söz var. Yüreği yanmayanın gözü yaşarmaz. Bizim derdimiz bu kent, bu ülke hak ettiği noktaya gelsin. Gecik, geci, gecikmişliği ortadan kaldıralım, geleceği beraberce güzellikle ortaya koyalım.
Biraz önce gördüğünüz metro ağlarını İstanbul'un her noktasında, belki birçoğunuzun yaşamakta olduğunuz alanlardan metrolar geleceğinin burada işaretlerini veya gelmekte olduğunu yaşamaktasınız. Bu inanıyorum ki size ve geleceğe güzellikleri yansıtacak önemli bir şeydir. Artık İstanbul'a şunu söyleyebiliriz, ulaşım rayına oturuyor. Artık sistem Artık sistem ağırlıklı raylı sistemler dönemi başlıyor. Bireysel araç kullanma dönemi artık bitecek. Dünyanın birçok yerinde, gelişmiş ülkesinde bireysel araç artık kullanılmıyor. Çünkü toplu taşıma o kadar kaliteli ve konforlu ki o sıkıntı ve problemler ortaya kaldıkça, kalktıkça insanları tercih ettiği hat haline geliyor. Çünkü İstanbul'daki bir taşıtta, bir otomobilde yolculuk sayısı bir buçuk insan. Bir buçuk insan. Üç milyon araç var kentte. Bir buçuk insan bir arabada ortalama. Bir şeritten, trafik şeridinden saatte bin iki yüz araç geçebiliyor. Böyle baktığınız zaman saatte bin sekiz yüz kişi geçebilecek bir şerit yaptığınız zaman. Halbuki metroda elli bin kişi götürüyorsunuz. Yani o şeritlerle İstanbul'da veya kentlerde bunu çözmeniz mümkün değil. Dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde o kadar ciddi alternatifler ortaya koymuşlar ki artık bireysel aracı keyfe keder insanlar kullanıyor veya kullanma noktaları farklı farklı bir şekilde insanlara yansıyor. Şunu gururla burada ifade edeceğim. Ben tabii bir belediye başkanı olarak arkadaşlarımı temsilen İstanbul'un verdiği yetkiyle buradayım. Bu işi yapan benim çok kıymetli mesai arkadaşlarım var, uzmanlar var, katkı sunan değerli kardeşlerim var. Ve bir heyecan ortaya koyduk. Göreve geldiğim zaman gördüğünüz kırk beş kilometrelik bir tramvaylar dahil bir metro hattına sahip İstanbul. Metro dediğimiz Taksim, Levent, Taksim hattı vardı. Onun ötesi yoktu metroda İstanbul'da. Yolculuk kapasitesi veya günlük kullanım dört yüz iki bin kişi idi. Şu anda iki milyonlara yaklaştık. Ama iki bin on altı esasında bu şehirde bir dönüm noktası olacak. Günde yedi milyon insan metroyu tercih edebilir hale gelecek veya metro ağlarının kapasitesi yedi milyona ulaşacak. iki bin on altıdan bahsediyorum. iki bin on dokuza vardığımız zaman da inşallah nasip olursa iki bin on dokuz yılında da İstanbul'da on bir milyon insan metroyu kullanabilme imkanına sahip olacak. Yani on bir milyon gün kapasiteli bir metro ağına sahip bir İstanbul'dan bahsediyorum. dört yüz binden on bir milyonlara ulaşmış bir kentten bahsediyorum. Bunu başarmış olacağız. Esasında bunu hep beraberce İstanbullular sizlerle birlikte başarıyoruz. Beraberce imza atıyoruz. Beraberce bir tarih yazıyoruz. Sizin iradenizin, arzunuzun yansıması olarak bu hizmetler ortaya çıkıyor. Çünkü derdimiz bu şehri medeni ve herkesin yaşamaktan zevk aldığı, gurur duyduğu, gıpta edilen bir şehir haline getirmek, geçmişte olduğu gibi. İşte bizim esasında iki bin on dokuz zirve dönemimiz, yani bir noktada on bir milyon insan kapasiteye erişmiş bir metro ağına sahip bir kent. Hele daha sonraki pro-, projeyi de ortaya koyduğumuz zaman, yani yedi yüz yetmiş beş kilometreye eriştiği zaman İstanbul, dünyanın gıpta ettiği ve ulaşımda hiçbir problemi olmayan, herkesin keyifle yaşadığı bir kent haline gelecek. Bu tabii ki İstanbul'un Londra, Paris ve New York'la yarışan bir kent olma özelliğini ortaya koymuş olacak. Açık şunu söyleyeyim. Boş laf etmiyoruz. Görevimizi yapıyoruz. Verilen bize hizmet için verilen yetkileri en iyi şekilde, en iyi şekilde kullanmaya ve yine verdiğiniz kaynakları da sizin bize emanet ettiğiniz kaynakları da en iyi şekilde kullanarak hizmete dönüştürmeye çalışıyoruz. Çok ciddi bir değişim ve dönüşüm var İstanbul'da. Dünya zaten ciddi anlamda bir değişim ve dönüşüm dönemi yaşamakta. Biz de bu yarışta en önde olmayı başarmaya çalışıyoruz. Değerli kardeşlerim, aziz İstanbullular, bu gelecek İstanbul için ve ülkemiz için. Bunu gelecek kuşaklar adına burada hizmete koymaya çalışıyoruz. Hazreti Mevlana'nın güzel bir sözü, bir neslin geleceğini bir önceki nesil hazırlar diyor. Biz de yavrularımızın, çocuklarımızın, Türkiye'nin geleceğini hazırlıyoruz. Bu geleceğe beraberce İstanbullular olarak, Türk milleti olarak, ulus olarak el ele vererek bu başarıya birlikte imza atıyoruz. Ve her şey değişiyor ve gelişiyor. Ve Türkiye'nin gelişmesini, İstanbul'un gelişmesini çok farklı hayranlıkla izleyenlerin ifadeleri var. Burada onu tabii söylemem mümkün değil. New York'ta bulunduğum dönemde de iki gün öncesinden itibaren orada da gerçekten takdirle Türkiye ve İstanbul hakkındaki övgüleri duydum. Ve bu sizin bu kent ve ülke hakkında verdiğiniz karar ve yetkilerin bir yansıması olduğunu burada gururla ifade etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, aziz İstanbullular, şu metro ağları İstanbul için bir gelecek.
Bu geleceği hazırlıyoruz. İstanbul'a hayırlı olsun diyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma, işçisinden, memurundan, bürokratına, teknik adamına kadar her birine teşekkür ediyorum. Ve yine burada İstanbulluların emeği geçiyor. Ben İstanbullulara da teşekkür ediyorum. Bize bu yetkiyi verdikleri için ve diyorum ki biz bu hizmeti yapmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Bize bu onuru yaşattığınız için tekrar ben İstanbul'a teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyor, saygılarımı arz ediyorum.